Manisa Büyükşehir Belediyesi Kent Estetiği Dairesi Başkanlığı'nca ihaleye çıkılan 2025'e 727.257 ihale kayıt numaralı kentsel donatı malzemelerinin onarımı ve zemin yapımı çalışmalarında kullanmak üzere kereste alımı işi 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesine göre gerçekleştirilmek üzere ihale komisyonumuz toplanmıştır. İhale saatimiz olan 11.30'a kadar bir adet istekli EKAP sistemi üzerinden teklifini ulaştırmıştır. İstekli FMB Hırdavat Makine İnşaat Limited Şirketi. İhalemizin yaklaşık maliyetini açıyorum. İhalemizin yaklaşık maliyeti 2.281.491 lira 67 kuruş. 2.281.491 lira 67 kuruş. İstekli teklifini EKAP sistemi üzerinden açıyorum. İhalemizin ilk oturumunda isteklinin geçici teminatının teklif mektubunun uygunluğu kontrol edilecek. Diğer istenen belgelerin var olup olmadığı yeterlilik bilgiler tablosunda kontrol yapılarak ilk oturumumuz tamamlanacaktır. Şimdi istekli teklif EKAP sistemi üzerinden açıldı. İstekli FMB Hırdavat teklifini açaraktan değerlendirmemize başlıyoruz. İstekli FMB Hırdavat Makine Elektrik teklifi 2.397.984 lira. 2.397.984 lira. Geçici teminatını açıyorum. Geçici teminatı toplam 90.000 lira. Miktar yeterli. Süresi 21.10.2025 olması gereken tarih 01.10.2025. Süresi yeterli, miktarı yeterli, teminatı uygun. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyorum. Yeterlilik bilgiler tablosunda ortaklara ve yöneticiye ait bilgi girişleri var. Takasbank referans numarası yeterlilik bilgiler tablosunda yer almakta. Katalog yüklenilmiş. Yetkili belgesi ve imalatçı olduğuna dair belgeler yüklenilmiş. İstenilen belgeler var. İhalemize tek istekli teklif vermiş olup isteklinin geçici teminatı, teklif mektubu uygun. Diğer istenilen belgeler yeterlilik bilgiler tablosunda Sunulmuş. İkinci oturumumuzda içerik olarak incelememiz devam edecek. Son olarak istekli fiyatı ve idaremizin yaklaşık maliyetini tekrar okuyarak ilk oturumumuzu tamamlayacağız. İdaremizin yaklaşık maliyeti 2 milyon 281 bin 491 lira 67 kuruş, 2 milyon 281 bin 491 lira 67 kuruş. İstekli FMB Hırdavat Makine Elektrik Sanayi Limited Şirketi teklifi 2 milyon 397 bin 984 lira. 2 milyon 397 bin 984 lira. İlk oturumumuz burada sona ermiştir.